Kız arkadaşımla olan kanala yeni bir video geldi. Link açıklama kısmını desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar selam. Bugün yanımda kız arkadaşım var.
Ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum.
Kendisi fivem. fivem biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Bak şimdi. fivem. Kardeşim. Kardeşim merhaba.
Buyur, buyur abi.
Alo kardeşim sesim. Kendim kız ses yapabiliyorum da. Bir baksana bir iyi mi oluyor kötü mü oluyor?
Evet.
Sesim nasıl geliyor?
Anasının avradını yok ebesin. Ney bu, ne oldu ki yani?
İyi mi? İyi mi kanka? Bir dakika.
Çok iyi.
Bir dakika.
Çok iyi, çok iyi.
<coughs> Bir daha deneyeceğim.
Şimdi sesim nasıl geliyor? Benziyor mu?
Of.
Of deme amına. Bak aşkım bak şimdi seni nereye götüreceğim Allah'ını seversen bak. Vallahi var ya bak felaket eğlence var orada ha.
Allah için.
Felaket eğlence.
Eminim öyledir.
<laughs> Bak görüyor musun? Bak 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 görüyor musun? Bak bak eğlenceye bak. Aşkım burada eskort karılar oluyor. Gerçek iyi.
Sen çok geliyorsun galiba.
Buyurun benim. Bir şey mi dedin? Siz aşağıdasınız.
Aşkım sen niye kendi kasıyorsun?
Ay çünkü gerildim. İlk defa mı?
Niye gerildin? Gerilecek bir şey yok ki, rahat ol. Gerilmene hiç gerek yok. Bak şu an ben nasılım mesela?
Gevşek.
Manitayla fivem troll mü? Ulan.
Oğlum ağlattın lan beni.
Alo efendim.
Kral selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Range Rover kankim geleyim göstereyim. Sen konum at ben geleyim.
Yüzünce konuşabiliyorsun. Şey, motel üstü market vardı ya.
Hemen oradayım. Her yere çarptım amına koyayım.
Hayatımda sen kadar kötü bir araba kullanan görmedim bu arada.
Ne? Allah'ını seversen bir sen sürsene. Al. <laughs> Aynen kanka. <laughs> Ver ver arabayı. Kral selamünaleyküm. Range Rover mı alacaktın?
Ya.
Kral.
Efendim.
Numaranı versene kral.
Veririm ya.
Lan sensin bak adamı niye yalan söylüyorsun?
Ne?
Niye yalan söylüyorsun oğlum sen?
Ne vuruyorsun oğlum?
Sen de R'leri söyleyemiyorsun, o da R'leri söyleyemiyordu. İmdat!
Ne vuruyorsun oğlum?
Yardım edin, yardım edin. Kanka vurma, yanımda sevgilim var. Vurma vurma. Yanımda manita var da şey yapsana Allah'ını seversen.
Ya.
Dayak yiyormuş gibi yapsana lan. Tamam hadi.
Konuştur bakayım yengemizi.
Sesim geliyor mu?
Oğlum vallahi şeklim olsun lütfen.
Ulan bunun taşşağı benim boyumdan daha uzun. <laughs>
<laughs> Sana erkek dedi amına. Ha sen yengenin yanında nasıl şekil yaparsın?
Ne yapıyorsun lan? Abi. Abi dur. Abi vurma abi vallahi.
Tamam tamam. Kral çok sağ ol ya, Allah razı olsun gerçekten. Senin gibi insanlar kalmadı.
Sanki
Siz be bro.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız beyefendi?
Ben de çok teşekkür.
Bir sorun mu vardı?
Evet bir sorun var.
Ne oldu?
Şimdi bir tane koltukta yarak var, birinde pasta, birine oturacağınız, birini yiyeceğiniz. Hangisine oturur hangisini yersiniz?
Cevap veremem beyefendi. Dışarı çıkar mısınız yoksa
Ama siz benim sorumu cevaplamıyorsunuz. Memurum ben bu memurdan şikayetçiyim.
çok tuhaf soru.
Ben bir soru sordum, benim sorumu cevaplayamıyor.
Ama sorduğun soru ne?
Memurum size sorayım. Memurum iki tane sandalye var tamam mı? Birinde pasta var, birinde yarakul şakşak var tamam mı? Birine oturacaksınız, birini yiyeceksiniz. Hangisini oturur hangisini yersiniz?
Bu hayat beni çok yordu.
Çok alakasız bir soru sorabilir miyim?
Tamam sor.
İki tane sandalye var tamam mı? Memurum. Sen yine mi kolay lokmasın?
Şuraya.
Konumunu gönder hemen. Kalk kalk.
Ya beyefendi zorluk.
Sen içeridesin ben dışarıda. Dışarıda. <laughs> Yollar aşkımıza. Mikrofon.
Sen dans ediyorsun ki adam seni buraya mı gönderdi?
Evet ya hiçbir şey yapmadım aşkım. Niye böyle oldu?
Saçma. Aralarına atla, sen de en başa geç. Sen de <laughs> öyle dur.
Dışarı çık dışarı.
Kendimi polis hissediyorum memurum ben de.
Dışarı çık.
Memurum ben de kendimi polis hissediyorum. Şefim ben de kendimi polis hissediyorum.
Kendisinin avukatıyım ama.
Bu nasıl avukat amına koyayım?
Dursana sen be. Ya bu şey.
Video çekiyorum da yengeniz yönetiyor.
Yengem yönetti. Ha gördüm lan, hayırlı olsun.
Eyvallah bro. Yeni kanala abone oldun mu?
Yeni kanala doldum.
Gideyim yine. Yine gideyim.
Tekrar
Çocuğu kamuya yollasanıza.
Hayır, hayır yollamayın, yollamayın. Yanında manita var, manita var. Valla OC manita var yanında.
Şimdi sana...
Tekrar git.
Reis, yengeden istihbarat geldi, tekrar gitmem gerekiyormuş.
Önüne dans etsene.
Kamu yazıyor, kamu yazıyor.
Hadi tekrar et.
Dur twerk atayım.
Ben seni kaç kere uyardık içeri girme diye. Niye giriyorsun?
Ha memurum
3 oldu, 4 oldu. Hatta sıra da
Ha?
Tabii.
Ha? Niye giriyorsun lan?
Five'ın başlama sebebim zaten sendin amına koyayım.
Harbi mi lan?
Bak evet.
Oğlum bak yengenin yanında var ya felaket kalktı ha.
Merhaba.
Merhaba.
Ben oyuna yeni başladım da nasıl yapacağım, bana öğretebilir misin acaba? Hiçbir şey bilmiyorum.
Neyi öğreteyim?
Nerede?
Şu an hiçbir şey bilmiyorum.
Bak tut, para kazanacaksın.
Öğretsene nasıl tutacağım?
Yürü.
Ne tarafa doğru gideyim?
Al bundan otla ve yem.
Nasıl alacağım?
Alt basıyorsun ve buna tıklıyorsun. Klavyede alt bas ve buna tıkla bu insana.
Böyle mi?
Markette açılacak.
Ay pardon. Basıyorum şu an. Yanlış bir şeyler yapıyorum galiba.
Bekle ben sana alayım.
Amparator, gerçek bir amparator. <laughs> Sırf bizim için para çekiyor amına koyayım.
Aldın mı?
Evet aldım.
Bekle yem de vereceğim. Çıkart otlayı.
Bu mu? Bu galiba.
2 ya da 3'te olacak.
Ay böyle değil mi?
Lan ne yapıyorsun?
Pardon, çok özür dilerim.
Bırak onu, bırak. Bırak onu. Onu bırak.
Ha tamam.
Bana bak bana.
Memur bey, ben oyuna yeni başladım. Adam bana oyunu öğretiyordu.
Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Ben dinliyorum seni, sıkıntı yok. Sen kızsın ama erkek kılığında mısın ya?
Evet.
Bilmiyorum, oyunu bilmiyorum ki.
Yani bilmiyorum, oyunu tam bilmediğim için.
Sen beni ekle mailden, ben sana her şeyi öğreteceğim. Sen rahatta kal ya.
Yo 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 yo, ekleme ekleme sakın.
Ay zaten nasıl ekleyeceğimi de bilmiyorum.
Ha mail ya.
Allah Berkay var Ya.
Discord. Sakalı var ama olur.
Adam direkt Discord'unu veriyor ya. Ama adam Discord'da beklemiş bir de.